Hemen içme suyunun akabinde tarımsal sulamayla ilgili de Kıbrıs'ın sorununu inşallah çözüyor olacağız. O konudaki zaten Sayın Başbakan'la da görüşmelerimiz, Tarım Bakanımızla birlikte bu çalışmaları da yine gözden geçirmiş olduk. İnşallah o müjdeleri de yakında veriyor oluruz inşallah.
Olağanüstü şartlarda şu anda hep birlikte bu gemide ve etraftaki gemileri izliyoruz. Denizin 1600 metre kadar derinliğinde suyun akması için yapılan düzenlemeyi, bütün bunun mühendisliğini, bütün bunun gerçekten muhteşemliğini gördük. Karadeniz'den sonra buralarda inşallah zaman içerisinde gaz, petrol gibi zenginliklerin bulunmasında ve bu bölgedeki halk ve çıkarlarımızın korumasında ve şimdi de bu su projesiyle Kıbrıs'ımıza akıtılacak olan suyun hem halkımızın nimetinde suyu kullanıma, aynı zamanda da tarımsal faaliyetlerimizde çok büyük ivme kazandıracağını bir kez daha buradan Türk kamuoyuyla da paylaşmak istiyorum.